Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün E F C yirmi altıda üç sezonluk bir Beşiktaş Rebuild yapacağız. Bildiğiniz gibi Beşiktaş ne yazık ki bu sezona da iyi bir şekilde başlangıç yapamadı. Ama takımın başına Sergen Yalçın geldi ve yine de skorlar iyi bir şekilde gelmese de ben Sergen Yalçın Hoca'ya güveniyorum. Beşiktaş'ı yeniden şampiyon yapacağına inanıyorum. Sadece ben değil, başkanımız da güveniyor. O yüzden bize bu rebuild'de yüz milyonluk bir bütçe ayırıyor. Bakalım bu yüz milyonluk bütçeyle takıma hangi oyuncuları transfer edeceğiz? Rebuild'imize başlamadan önce videoyu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Destekleriniz kanalımız için çok önemli. Şimdi gelin transfer dönemi başlasın. Evet, ilk transferimiz Gallardo oluyor. Sol beke iyi bir oyuncuya ihtiyacımız vardı. Masuaku'dan sonra orayı dolduramamıştı Beşiktaş. Biz de gittik, bonservisi elinde olan Gallardo'yu kadromuza kattık. Umarım iyi performans gösterir. Ardından yine bonservisi elinde olan Alexander Djiku'yu transfer ettik takıma. Stoper hattına güvenebileceğimiz bir oyuncuya ihtiyacımız vardı. Fenerbahçe'de çok iyi performans gösteren Alexander Djiku'yu kadromuza kattık. Vallahi Djiku'yu Fenerbahçe niye yolladı anlamadım ama bonservis elindeydi. Hemen gittik, para harcamadan Djiku'yu transfer ettik. Ardından tabii ki Sergen Yalçın hocayla sorunlar yaşayan Rafa Silva'yı yirmi dokuz milyona Galatasaray'a sattık. Yani Rafa Silva ile hikayemiz çok güzel başlamıştı ama ne yazık ki devam etmedi. O yüzden kendisini de rakibimiz Galatasaray'a sattık. yirmi dokuz milyon euro elde ettik bu transferden. Aynı zamanda da Milot'u dokuz milyona Leicester City'ye sattık. Kendisine verdik katkılar için teşekkür ederiz. Yani çok eleştirilen bir futbolcuydu. Bazen çok iyiydi, bazen çok kötüydü. Ama bizim güvenebileceğimiz isimlere ihtiyacımız var şampiyonluk için. O yüzden Milot'u da sattık. Ardından oyuncu satmaya devam ettik. Udoka'yı on milyona Burnley'e yolladık. Yani stoper hattına Djiku'yu aldık. Yanına daha iyi bir oyuncuya da ihtiyacımız var ama öncelikle Udoka'yı takımdan yolladık. Ve üçüncü transferimiz de kaleci bölgesine oldu. Pope'yi kadromuza katıyoruz. altı milyon verdik Newcastle United'a. Kaleci olarak iyi bir kaleci Pope, tecrübeli bir kaleci ve yani seksen bir reytingde. Yani yaşı biraz yüksek olabilir ama yine de Beşiktaş'a güvenilir bir kaleci ihtiyaç vardı. Hocamız Mert Günok çok beğenmiyordu. Ben çok beğensem de ama Sergen hocamız beğenmiyorsa biz de gittik. Yeni bir kaleci aldık. Bakalım Pope Beşiktaş'ta başarılı olabilecek mi? Yani telaffuzu da Pop mu Pope mi tam bilmiyorum ama yanlış söyleyebilirim, kusuruma bakmayın. Ardından Beşiktaş taraftarının çok sevdiği eski futbolcu Rosier'i kadromuza katıyoruz. Yani bir dönemler Sergen Hoca ile arası kötü olsa da şampiyonluk için iyi bir sağ beke ihtiyacımız var. Yine eski günler gibi Sergen Yalçın'la beraber şampiyon olmak istiyordu Rosier. Onu da yedi milyona Osasuna'dan kadromuza katıyoruz. Umarım ilk dönemdeki performansının aynısını yine Beşiktaş'ta gösterir. Ardından stoper hattına iyi bir takviye yapıyoruz. Brighton'ın stoperi Van Hecke'yi on yedi milyona kadromuza kattık. Yani Brighton'da gayet güzel performans gösteriyordu. Aynı zamanda çok yaşlı bir futbolcu değil, güvenilir bir futbolcu. Van Hecke'yi kadromuza katıyoruz on yedi milyona.
Gittik ardından Calo'yu on milyona sattık. Yani kendisi aslında iyi bir stoper miydi? İyiydi ama çok yanlış bir dönemde geldi Beşiktaş'a. Orta sahaya Orkun Kökçü'nün yanına iyi bir oyuncuya ihtiyacımız vardı. Biz de gittik Bayern München'den Goretzka'yı kadromuza kattık. Bayern München'e toplamda on dokuz milyon bonservis ödedik ama şu anda yani bu transfer döneminde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da ilgilendiği bir futbolcuydu Goretzka. Biz gittik kadromuza kattık. Orkun Goretzka iyi bir ikilimiz var. Ama şimdi sıra yavaş yavaş hücum hattına geliyor. O yüzden sol tarafa iyi bir kanat aldık. Beşiktaş'ın yani şu anda gerçekten en büyük eksiği kanat futbolcusu. Sol tarafa büyük bir yıldız aldık. Kendisinden çok ümitliyim. Sol tarafa Gabriel Martinelli'yi transfer ettik. Arsenal'a toplamda otuz beş milyon verdik ve bu transferi gerçekleştirdik. Yani daha genç bir futbolcu, çok yetenekli bir futbolcu. Arsenal yollarını ayırmak istiyordu. Biz de hemen fırsatı bulduk. Sancho'yu mu alalım, Martinelli'yi mi alalım dedik. Gittik Martinelli'yi aldık. Umarım güzel bir performans gösterir ve Beşiktaş'ı şampiyon yapar yeniden. Martinelli'den sonra iyi bir on numara ihtiyacımız vardı. O yüzden biz de gittik A C Milan'dan Nkunku'yu yirmi beş milyona transfer ettik. Nkunku yani R B Leipzig'te çok iyi performans göstermişti. Chelsea'de istenilen performansı tam gösteremedi ama forvet mi on numara mı diye tartışılan bir isimdi. on numarada Beşiktaş'a katkı vereceğini düşünüyorum. Umut ediyorum. Umarım da güzel performans gösterir. Ardından tabii ki iyi bir forvete ihtiyacımız vardı. Yani şu anda sonuç alabileceğimiz forvete ihtiyacımız var. Barcelona'da Lewandowski ile yollarını ayırmayı düşünüyordu. Biz gittik hemen Polonyalı futbolcuya parayı bastık ve on sekiz milyonu verdik. Evet yaşlı olabilir ama Lewandowski Lewandowski'dir. Yani dünya tarihinin en iyi forvetlerinden birisi. O yüzden bizim ligde, Trendyol Süper Lig'de rahat bir şekilde yirmi golün üstüne çıkacağına inanıyorum. Yani Lewandowski sana güvendik. Gözünü seveyim, bu takımı şampiyon yap. Gerçi yani Bayern München'de oynadığı zaman Beşiktaş'ın stadyumuna gelmişti ve o taraftarı görmüştü. Lewandowski transferinden sonra İrfan Can Kahveci'yi de kadromuza katıyoruz. Fenerbahçe'nin kadro dışı bıraktığı bir futbolcuydu. İrfan'ı da milli futbolcuyu da aldık. Hem on numara bölgesinde hem sağ tarafta hem de sekiz numara bölgede oynayabilen bir futbolcu. Biz de hemen fırsatı bulduk ve kadromuza kattık. Sergen Yalçın hocayla da çok iyi anlaşacağını düşünüyorum. Evet, transferlerimizi noktaladık. Kadromuz şu anda bu şekilde. Kaleye Pope'yi koyduk. Sağ tarafta Rosier, sol tarafta Gallardo, Alexander Djiku ve Van Hecke var. Yani defans hattını bayağı bir toparladık. Orta sahada Orkun Kökçü ve Goretzka ikilisi var. Önlerinde Nkunku. Bakalım yani bu orta sahadan çok ümitliyim. Umarım artık bize şu şampiyonluğu getirirler. Sol tarafta Gabriel Martinelli, sağ tarafta Cerny, forvette ise Robert Lewandowski. Çok kafiyeli oldu, güzel de oldu. Umarım yani bu forvet hattı da, hücum hattı da bizi şampiyonluğa ulaştırır. Bakalım Beşiktaş yeniden şampiyonluk için rekabet edebilecek mi? Uzun dönemdir yani Beşiktaş taraftarları bunu bekliyordu. Ama bizim hedefimiz şampiyon olmak.
Bakarım şampiyon olabilecek miyiz? Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Şimdi gelin ilk senenin sonuna geçelim. Evet, ilk senenin sonunda Beşiktaş yeniden Trendyol Süper Lig'de şampiyon oluyor. Sergen Yalçın hocamızla yeniden şampiyona ulaşıyoruz. seksen beş puan toplamışız. Ve yani gerçekten çok iyi bir sene geçirmişiz Trendyol Süper Lig'de. Uzun bir aradan sonra Beşiktaş yeniden şampiyon oluyor. Fenerbahçe seksen puan toplamış ve ikinci sırada. Galatasaray'da yetmiş sekiz puanla üçüncü sırada. Trabzon'da dördüncü olmuş. Yani hedefimizi tamamladık. Güzel bir şekilde şampiyon olduk. Bakalım yani ikinci dönemde de şampiyon olabilecek miyiz? Hedefimiz ilk sene için şampiyonluktu. Bir de Türkiye Kupası gelir mi ardından? Geçelim şimdi Türkiye Kupası'na. Bakalım ikide iki yapabildik mi? Yapmışız. Fenerbahçe'yi Türkiye Kupası'nda finalde yenmişiz. üç birlik skorla bu kupayı da elde etmişiz. Valla ikide iki yaptık. Bu kadroyla çok iyi performans gösterdik. Yani seneye o zaman Şampiyonlar Ligi'nde yani bir son on altı turu beklerim. Gerçekten on numara bir sene geçirmişiz. Kayserispor'da yarı finalde elemişiz. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bakalım kim bizde hangi futbolcular büyük katkı verdi. Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool kazanmış. UEFA Avrupa Ligi'ni ise kim kazandı? Fenerbahçe kazanmış. Buradan Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Temsilcimiz Avrupa Kupası'nı getirmiş ülkeye. Konferans Ligi'ni ise kim kazandı? Arda Turan kazanmış. Geçelim şimdi bir gol krallıklarına. Trendyol Süper Lig'de gol kralı Kerem Aktürkoğlu olmuş. yirmi dört gol atmış Kerem. Robert Lewandowski yirmi gol atmış aslanım. Orkun'un on beş golü var. Orkun çok iyi bir sene geçirmiş. Martinelli de on beş gol atmış. Gerçekten çok iyi. Çok iyi. Başka bizden var mı birisi? Başka kimseyi göremiyor gibiyim. Yok gibi. Yani Serni, İrfan Can yok musunuz? Orkun asist kralı olmuş. on bir asist yapmış. Orkun çok iyi bir sene oynamış da seneye takımdan ayrılacak. Artık ona da bonservisi için paramız yetmeyecek. Başka bakalım burada kimse yok asist kralında. Lewandowski beş asist yapmış. Başka kimseyi göremiyorum diyecektim. Nkunku beş asist yapmış. Nkunku hiç golün yok galiba. Sadece asist mi yaptın? O zaman bir de genel takım istatistiğine bakalım. Robert Lewandowski yirmi iki gol atmış ve de yedi asist yapmış. Ha baba Allah senden razı olsun ya. Daha sana ne diyelim. Sana her zaman güvendim. Hala da güveniyorum. Martinelli on dokuz gol beş asist. seksen dört rating olmuş Martinelli. Valla sen adamsın oğlum. Orkun Kökçü on sekiz gol on iki asist. Artı dört rating olmuş. Valla seksen altıya gelmiş. Helal olsun. Bu sene takımdan ayrılıyor Orkun. Seni, senin yerine iyi bir adama ihtiyacımız var. Ernest Muçi'ye bakmayalım. Nkunku sekiz gol beş asist. Yani olmadı Nkunku. Yani bu performans Ne yazık ki kötü. Seninle yolları ayırabiliriz. Gallardo dört gol atmış, iki asist yapmış. Sol bek olarak çok iyi. Serni dört gol dört asist. Abraham değil kim? Bilal Ture üç gol atmış da yani çok da istediğimiz performansı göstermemiş. İrfan Can üç gol iki asist. Onlar Serni ile paslaşmış. Djiku'nun iki golü var. Goretzka'da iki gol. İyidir yani. Goretzka senden zaten çok şey beklemiyorduk. Rozier da dört asist yapmış. Mustafa'nın da bir golü var. Yani ilk seneyi çok iyi bir şekilde tamamladık. Bakalım ikinci senede hangi transferleri yapacağız? Takımdan kimler ayrılacak? Gelin şimdi ikinci seneye başlayalım. Evet, ikinci sezona oyuncu yollayarak başlıyoruz. Mustafa'yı iki milyona Çaykur Rize'ye yolluyoruz. Yani çok bir katkı sağlamıyordu. Araya gitmesin dedik. Rize'ye yolladık. Ardından Orkun Kökçü takımdan ayrıldığı için Zambo Anguissa'yı transfer ediyoruz Napoli'den. Napoli'ye toplamda yirmi dört milyon ödedik. Bu transfer için yani Orkun'dan sonra oraya gerçekten çok önemli bir oyuncu ihtiyacımız vardı. Orkun çünkü double double yaptı geçen sene. Şampiyonluk için bu çok önemli. Tabii ki Şampiyonlar Ligi içinde çok önemli performans bekliyorum Anguissa'dan. Kiralıktan dönen çok oyuncumuz var. O yüzden Musrati'yi hemen satmaya karar verdik. Ve Galatasaray enteresan bir şekilde Musrati'yi istedi. Biz de onu dokuz milyona Galatasaray'a sattık. Aynı şekilde Ndidi'yi de Augsburg'a yolluyoruz. yedi milyona F C Augsburg Ndidi'yi transfer etti. Galatasaray durmadı ve geldi bizden Muçi'yi de istedi. Yani bir de dedik ki on beş milyon verirseniz olur dedik. Okan Buruk hemen kabul etti. Biz de gidelim kazandığımız parayla Kevin De Bruyne'yi transfer edelim. Yani Kevin De Bruyne senden yani beklentim tabii ki var. Nkunku'dan istediğim performansı alamadık. O yüzden Şampiyonlar Ligi'nde yani senin o asistlerine, o güzel gollerine ihtiyacımız var. Sergen Yalçın'la beraber güzel bir performans gösterirsin. Umarım, umarım güzel bir performans gösterirsin. Ardından sağ tarafa Cerny'den çok iyi bir katkı alamadık. Gittik genç bir futbolcuya, yeteneği olan, yani bence İspanya'da biraz harcanan futbolcuyu transfer ettik. Kubo'yu kırk bir milyona Real Sociedad'dan transfer ediyoruz. Vallahi Real Madrid'e geldiğinde çok fazla konuşuluyordu Kubo. Orada ise ne performansı gösteremedi. Real Sociedad da aslında çok güzel performans gösteriyor ama biz gittik kırk bir milyonu verdik ve Real Sociedad'a onu transfer ettik. Umarım güzel performans gösterir. Ondan çok ümitliyim. Ardından Nkunku'yu takımdan yolluyoruz. Yani ilk sene ne yazık ki istenilen performansı göstermedi. Burası Beşiktaş. Kötü performans gösteren adam gider. Yapacak bir şey yok. Kimseyi bekleyemeyiz. Yani beklediğimiz dönemler neler olduğunu gördük. O yüzden Nkunku'yu otuz beş milyona on milyon karla Leicester City'ye yolluyoruz. Aynı şekilde de Cerny'yi de on üç milyona Burnley'e sattık. Yani Cerny aslında iyi bir futbolcuydu ama geçen sezon o da yani iyi bir performans gösteremedi. İlk on bire koymuştuk. Yani neredeyse İrfan'la aynı performansı gösterdi.
O yüzden onu da takımdan yolladık. Hala paramız olduğu için gittik. Biz de Manchester City'den Nathan Ake'yi kadromuza kattık. Yani stoper hattında Alexander Djiku, Van Hecke aslında gayet iyilerdi ama Şampiyonlar Ligi için yeterli olduklarını düşünmüyorum. Şampiyonlar Ligi tecrübesi olan, Hollanda'da çok güzel performans gösteren Nathan Ake'yi de kadromuza kattık. Sol ayaklı iyi bir stoper kattık kadromuza. Aynı zamanda bazen sol bekte oynayabilir. Yani bunu da kullanabiliriz. Gidiyoruz ardından Bayern München'in ikinci kalecisi Nübel'i kadromuza katıyoruz. Kendisi için toplamda Bayern München'e on yedi milyon euro verdik. Vallahi yani Nübel aslında iyi bir kaleci. Bayern München'de zaten Manuel Neuer olduğu için oynamıyordu. O yüzden Nübel'i kadromuza kattık. Pope artık yedekte oturur. Yani burası Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'nde yani hem birinci kaleciniz hem de ikinci kaleciniz iyi olması lazım. O yüzden Nübel'i kadromuza kattık. Pope'yi yedeğe oturttuk. Ve bu sezonun son transferi olarak da sağ beke Dodo'yu alıyoruz. Dodo Fiorentina'da aslında çok iyi performans gösteren bir futbolcu. Kendisini de kadromuza kattık. Rosier'i yedeğe aldık. Yani bayağı alternatifli bir kadro kurduk. Hemen şimdi bir kadromuza da bakalım. Evet, kadromuz gördüğünüz gibi kalede Nübel var seksen iki rating. Sağ tarafta Dodo yetmiş dokuz rating. Gallardo yetmiş altı sol tarafta. Nathan Ake ve Van Hecke. Yani iki tane Hollandalı. Umarım yani güzel performans gösterdiler. Önlerinde Zambo Anguissa, Goretzka, Kevin De Bruyne. Sağ tarafta Kubo, sol tarafta Martinelli, forvette Robert Lewandowski. Yani aslında gerçekten güzel bir kadro kurduk. Tam Şampiyonlar Ligi için yani yeterli bir kadro kurduğumuza inanıyorum. Robert Lewandowski, sana çok güveniyorum. Eğer bu sene yani yaşlandım deme, gözünü seveyim yani dersen de seneye gidersin. Yapacak bir şey yok. Bakalım bu kadro ikinci sezonumuzda nasıl performans gösterecek? Sergen Yalçın Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilecek mi? Gelin şimdi ikinci senemize geçelim. Evet, ikinci sezonumuzda da Trendyol Süper Lig'de yeniden şampiyon oluyoruz. Yani Fenerbahçe peşimizi bir türlü bırakmıyor. yetmiş yedi puan toplamışız ve yeniden şampiyon olmuşuz. Sergen Yalçın Hoca iki sene ard ardına şampiyonluk yaşadı Beşiktaş'ta. Vallahi çok iyi bir sene geçirmişiz yine. Fenerbahçe ile aramızda sadece üç puan fark var. Galatasaray üçüncü olmuş yetmiş puanla. Yani Galatasaray bizden o kadar futbolcu aldı. Sonra yine yani bizim turumuza düştü. Eskiden şampiyon olan Galatasaray şimdi üçüncü olmuş. Güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Hedefimiz iki sefer Trendyol Süper Ligi'ni kazanmaktı. Bu hedefimize şimdiden ulaştık. Bakalım ilerleyen dönemlerde hangi kupaları kazanacağız? Misal Türkiye Kupası'nı kazanabildik mi? Bakalım kazanabildik mi Türkiye Kupası'nı? Haydi bakalım bir daha ikide iki gelir mi? Gelmedi. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Biz yarı finalde elenmişiz. Galatasaray'a karşı iyi, yapacak bir şey yok. UEFA Süper Kupası'na bakmayalım. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde nasıl performans gösterdik. Yani burada bir playoff beklerim. En azından ligden çıkalım.
Liverpool kazanmış Şampiyonlar Ligi'ni. Yarı finalde yokuz beklediğimiz gibi. Çeyrek finalde de yokuz. Son on altı turunda varız. Son on altı tura kalmışız. Juventus elenmişiz orada da. Gayet güzel. Yani ben playoff bekliyordum ama yani güzel. Son on altı turunda Juventus elenmişiz. Toplam beş üçlük skorla playoff'larda ise Lazio'yu yenmişiz. Güzel. dört üçlük skorla Lazio'yu elemişiz. Ligde on birinci olmuşuz. Az kalsın ilk sekize girecekmişiz ama yani ilk sezon Şampiyonlar Ligi için gayet güzel bir dönem geçirmişiz. Son on altı turunu elendik. Bence büyük bir başarı. UEFA Avrupa Ligi'ni Frankfurt kazanmış. Bakalım Konferans Ligi'ni kim kazandı? Onda Wolfsburg kazanmış. Geçelim şimdi gol krallarına. Gol kralı Ndiaye olmuş. Şerif Ndiaye yirmi bir gol atmış. Martinelli de yirmi bir gol atmış. Yani aslında Martinelli gol kralı olmuş diyebiliriz. Kubo'nun on üç golü var. Aslanım benim. Lewandowski on gol nedir be Lewandowski? Anguissa on gol atmış. Orkun'dan beklediğimiz performansı Anguissa da yapmış. Kubo asist kralı olmuş. sekiz asist yapmış Kubo. Vallahi helal olsun. İstediğimiz performansı göstermiş. Martinelli yedi asist abi. Martinelli Kubo gerçekten çok iyi oturdu. Kevin De Bruyne altı asist yapmış. Yani De Bruyne galiba istediğimiz performansı gösteremedin ama bakacağız. Ona da bakacağız. Şimdi bir de Şampiyonlar Ligi'ne geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı Isak olmuş. Martinelli on bir gol atmış. Martinelli sen nesin ya? Vallahi sana helal olsun oğlum. Gerçekten helal olsun. Başka bizden biri var mı? Kevin De Bruyne yok gibi. Asist kralına bakalım. Şal Şalga diyorum. Schlag asist kralı olmuş. Bizim takımdan Anguissa falan yok mu kimse? Anguissa dört asist yapmış. Martinelli'nin de dört asisti var. Güzel. Şimdi bir de genel takım istatistiklerine bakalım. Genel takım istatistiğinde Gabriel Martinelli otuz dört gol on üç asist. Baba sen ne yaptın ya? seksen yedi rating olmuş. Yani otuz dört gol on üç asist. Yani vallahi helal olsun. Kubo'da on dokuz gol atmış, on asist yapmış. Yani beklediğimiz performansı göstermiş. Forvet hattımız uçuyor Lewandowski dışında. Zambo Anguissa on iki gol atmış, sekiz asist yapmış. Yani Orkun'dan beklediğimiz performansın aynısını yapmış. Lewandowski de on iki gol atmış. Lewandowski sana yakışmadı. Goretzka bu sezon daha fazla gole katkı yapmış. altı gol atmış, üç asist yapmış. İrfan Can Kahveci beş gol. Dodo dört gol, iki asist. Güzel performans göstermiş. Gallardo yine standart da. Kevin De Bruyne. Gözünü seveyim ya. Sana bu yakıştı mı abi? dört gol sekiz asist ne? Seneye büyük ihtimal sen de yolcu gibisin. Nübel bir asist yapmış. Faneke de bir gol atmış. Güzel. Yani iyi bir sene geçirmişiz ikinci senemizde. Bakalım üçüncü senede nasıl performans göstereceğiz. Videoyu beğenin. Gelin şimdi üç seneye geçelim. Evet, son senemize başlarken Robert Lewandowski emekli oluyor. O yüzden Lewandowski'ye verdiği katkılar için teşekkür ediyoruz. Ne de olsa bizi iki sefer şampiyon yaptı. Lewandowski takımdan ayrıldı. Bir forvete ihtiyacımız vardı. Biz de Benfica'da çok iyi bir performans gösteren Pavlidis'i kadromuza katıyoruz. Toplamda kırk beş milyon verdik Benfica'ya.
Jose Mourinho'nun takımına kırk beş milyon verdik. Yani bence Pavlidis çok iyi bir forvet. Umarım Beşiktaş'a da güzel bir performans gösterilir. Yeni bir Mario Gomez geldi diye düşünüyorum. Umarım da yanılmam. İyi bir performansla Şampiyonlar Ligi'nde artık bir çeyrek final görelim. Hedefimiz bu sezon yani çeyrek final görmek. Ligi iki sefer kazandık. Kupayı bir daha kazanırsak çok iyi olur ama hedef Şampiyonlar Ligi. Pavlidis'ten sonra iyi bir on numara ihtiyacımız vardı. Kevin De Bruyne yani bizi bir türlü mutlu edemedi. O yüzden gittik Pablo Dybala'yı kadromuza kattık. Toplamda on yedi milyon euro dedik bu transfer için Roma'ya. Yani Dybala artık Beşiktaş'ın futbolcusun. Gözünü seveyim. Yani siyah beyaza sen aşinasın Juventus'tan. Burada artık beklediğimiz o on numara sen ol. Gözünü seveyim artık yani bir on golün üstünde gol atın. Yani, yani gözünü seveyim. Bir Nkunku, bir Kevin De Bruyne istediğimiz performansı göstermedi. Senden ümitliyim. Bu senenin son transferi de Demirovic oluyor. Yedek bir forvete ihtiyacımız vardı ama iyi bir forvete ihtiyacımız vardı. Gittik Stuttgart'tan Demirovic'i on iki milyona kadromuza kattık. Bakalım kendisi bu sezon nasıl performans gösterecek. Yani Pavlidis'in arkasında on gol at yeter. Hatta beş gole de razıyım. Pavlidis böyle bir otuz kırk atsın da sen beş golde kal. Hiç önemli değil. Üçüncü sene transferlerimiz bu şekildeydi. Kadro gördüğünüz gibi yani gerçekten çok iyi bir kadro kurduğumuza inanıyorum. Yani ön tarafa Pavlidis, Martinelli, Kubo. Yani gerçekten tam Şampiyonlar Ligi ayarında bir kadro kurduk. Bakalım bu sene nasıl geçecek. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Şimdi gelin son senemize geçelim. Evet, Trendyol Süper Lig'de ne yazık ki üç sene arda arda şampiyon olamıyoruz. Galatasaray bu sene şampiyon olmuş. iki sezonluk bir seriden sonra şampiyonluğu kaybettik. seksen dört puan toplamışız. Galatasaray'da seksen altı puan topladı. Yani biraz fazla laf etmişiz Galatasaray'a geçen sezon. Yani iki puan farkla şampiyon olamadık. Üçüncü Çaykur Rize olmuş. Vallahi helal olsun Mustafa Eskihellaç orada coştu galiba. Neyse, Trendyol Süper Lig'de biz iki sefer şampiyon olduk. Geçelim şimdi Türkiye Kupası'na. Bakalım burada kupayı kazanabildik mi bu sezon? Türkiye Kupası'nı kim kazandı? Biz kazandık. Güzel. Trabzon'u iki sıfır, iki sıfır diyorum, iki bir yenmişiz. Ve bu kupayı da müzemize götürmüşüz. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde nasıl performans gösterdik. Bu senenin yani Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımızı düşünmüyorum. O yüzden bu sezonun tek kupası olduğunu düşünüyorum. Ama kazanmış da olabiliriz yani hiç belli olmaz. Bakalım şimdi Şampiyonlar Ligi'ne. Haydi bakalım. Yani Şampiyonlar Ligi'nde artık bir çeyrek final bekliyorum. Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona kazanmış. Porto'yu yenmişler. Tebrik ediyoruz Barcelona'yı. Biz neredeyiz? Yarı finallerde yokuz. Haydi çeyrek final gelir mi? Çeyrek final gelir mi abi? Haydi bakalım, geldi. Çeyrek final geldi. Manchester United elenmişiz. Ya elene ele United'a mı elendik? Gözünü seveyim be.
Ya daha iyi olabilirdi. Vallahi daha iyi olabilirdi ya. United'a yenip bir yarı final gelseydi çok iyi olurdu. Rakibimiz de Porto olurdu hatta. Neyse, son on altı turunda Paris'i elemişiz. dört ikilik skorla Paris'i vallahi Şampiyonlar Ligi'nden yollamışız. Gayet güzel abi. Kendi sahamızda iki bir yenmişiz. Vallahi enteresan. Dembele'li, Luis Enrique'li takımı şaka maka elemişiz. Güzel. Son on altı turunda güzel bir şekilde devam etmişiz. Playoff'lara kalmamışız. Ligde beşinci olmuşuz. Fenerbahçe'de üçüncü olmuş. Vallahi Türkiye için çok iyi bir performans göstermişiz. Güzel. Hedefimize ulaştık. En az bir çeyrek final diyorduk. Çeyrek finale geldik. UEFA Avrupa Ligi'de Tottenham kazanmış. Konferans Ligi'ni ise kim kazanmış? Lens kazanmış. Geçelim şimdi gol krallıklarına. Gol kralı Pavlidis olmuş. yirmi altı gol atmış. Sen ne yaptın Pavlidis? Vallahi billahi helal olsun ya. Adam yirmi altı gol attı. Martinelli de yirmi iki gol attı. Toplamda yani kırk sekiz golü bu iki futbolcu attı. Vallahi size helal olsun da yani şampiyonluk ne yazık ki gelmedi. Kubo da on üç gol atmış. Forvet attığımız vallahi uçmuş ya. on üç gol Kubo, Martinelli ve Pavlidis. Yani gerçekten çok iyi bir performans geçirmişler ya. Çok iyi bir performans göstermişler. Konuşamadım. Başka bizde zaten kimse yok. Zaten daha fazla kişi gol atsaydı büyük ihtimal şampiyon olurduk. Martinelli asist kralı. on asist yapmış Martinelli. Kerem Aktürkoğlu'yla aynı sayıdalar. Kubo sekiz asist yapmış. Vallahi Kubo çok iyi performans göstermişsin. Pavlidis'in de yedi asisti var. Beklediğimiz performans geldi Pavlidis'ten. Yeni Mario Gomez olmadı. Mario Gomez'ten daha iyi oldu hatta. Anguissa da dört asist yapmış. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Burada Pavlidis ne yapmış? Gol kralı burada kim olmuş? Gerrard olmuş. Kubo dokuz gol atmış. Abi Kubo sen ne yaptın ya? Vallahi helal olsun. Kubo coşmuş. Bakalım bizden başka biri var mı? Pavlidis. Yok musun oğlum? Yok. Ne yazık ki yok. Arda Güler beş gol atmış. Asist kralı Gabriel Martinelli olmuş. altı asist yapmış Martinelli. Güzel bir performans göstermiş. Bakalım başka kimler var bizden? Var mı birisi daha doğrusu? Başka kimse var mı? Pavlidis iki asist yapmış. Kubo da iki asist yapmış. Genel takım istatistiklerine geçelim şimdi. Genel takım istatistiklerine baktığımızda Pavlidis otuz iki gol dokuz asist. Baba sana helal olsun. Vallahi sana helal olsun. Sana diyecek hiçbir lafım yok da Martinelli baba bu ne lan? Vallahi bu ne oğlum yani? yirmi sekiz gol on yedi asist double double yani. seksen dokuz rating olmuş, sana helal olsun. Yani aynı zamanda Kubo'da yirmi altı gol on iki asist oğlum. Yani seksen sekiz rating olmuş ya. Ya bunlar ne kadar güzel performanslar ya. Bu kadar iyi bir hücum hattı kuracağımızı beklemiyordum. Yani bu kadar katkı alacağımızı da beklemiyordum. Anguissa da on gol atmış, dört asist yapmış. Pablo Dybala yine yani on golü geçememiş bir on numara. Yazıklar olsun ya. Şuraya iyi bir on numara alamadık ya. Gerçekten bu bize yazar. yedi gol dört asist yapmış. Faneke iki gol atmış, üç asist yapmış. Gallardo'nun da iki golü var.
Yani burada Demir Ege'de iki gol atmış. Goretzka dört asist yapmış. Kevin De Bruyne dört asist yapmış. Yani Beşiktaş'ta çok iyi bir rebuild geçirdik. Beşiktaş'ı yeniden eski günlerine döndürdük. Sergen Yalçın hocamız Beşiktaş'ı iki sefer Trendyol Süper Lig'de şampiyon yaptı. Türkiye Kupası'nı iki sefer kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde ise önce bir son on altı turuna kaldık. Ardından bir çeyrek final oynadık. Videonun da sonuna geldik. Bir sonraki rebuild'i hangi takımla yapayım? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi lütfen lütfen unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda hepiniz Allah'a emanetsiniz.